Selam, tanıştığımıza memnun oldum. Havadan sudan konuşmaya gerek yok. Siz sadece bana bir uçakta hangi koltuğu tercih ettiğinizi, en büyük korkunuzun ne olduğunu ve dilbilgisi konusunda takıntılı olup olmadığınızı söyleyin. Böylece hakkınızdaki her şeyi öğrenmiş olurum. Pencere kenarı koltukta oturup dışarı bakan ve bulutların fotoğraflarını çeken siz misiniz? Biraz bencil olabilirsiniz. Kişisel alanınızı seviyorsunuz ve kolayca sinirlenebiliyorsunuz. Ya da belki de koridor tarafındaki koltukta oturup uyumak yerine insanlarla çene çalıyorsunuzdur. Komşularınızın tuvalete gitmek için sizi yerinizden kaldırmasını umursamıyorsunuz. Hayatınızda genelde insan odaklısınız. Orta koltuğu tercih ediyorsanız o halde benzersiz biri olmalısınız. Orada koltuğunuzda otururken ne tarz müzik dinliyorsunuz? Pop, rap ve hip hop sevenler genellikle çalışkan, dışa dönük insanlardır ve kendilerinden memnunlardır. Rock ve indie, yaratıcı ve içe kapanık bir insan olduğunuzu gösterir. Klasik müzik sevenler de içe kapanık insanlardır ama özgüvenli olurlar. Caz, blues ve soul, dışa dönük, zeki ve kendini seven insanların dinlediği müzik türleridir. <laughs> Elbette. Aslında geriye uçağa binmek için kapıya yürüdüğünüz ana dönelim. Beden dili uzmanları mantığa değer verenlerin ağırlıklarını öne vererek hızlı uzun adımlarla yürüdüğünü söylüyorlar. Dikkatleri üzerine çekme eğiliminde olan kişiler başları yukarıda, omuzları geride ve göğüsleri önde yürürler. Yere bakarak ayak parmaklarınızın üstünde kuş gibi yürüyorsanız yürüyüş şekliniz içe dönük ve mütevazi bir kişi olduğunuzu ortaya koyuyor. Bakalım el bagajınızı nasıl taşıyorsunuz? Elinizde taşıyor olmanız düzenli ve kendinden emin biri olduğunuzu gösterir. Sırt çantaları şefkatli, açık ve bağımsız bir kişiliği ortaya koyar. Çantanızı kolunuza takıp taşımanız oldukça talepkar biri olduğunuz anlamına gelebilir. Çantanızın kayışını vücudunuza çapraz asmanız güvenliğe ve rahatlığa öncelik verdiğinizi ifade eder. Uçağa geçmeden önce bir son dakika e-postası attığınızı görüyorum. Mesajlarınızda genellikle çok fazla ben, beni, bana ve benim ifadeleri varsa biraz egoist olabilirsiniz. Fakat başkaları sizin o kendinden emin halinizi gıpta eder. Uzun e-postalar yazıyorsanız enerji dolusunuz ancak ilgi çekmeyi de çok istiyorsunuz demektir. Şimdi şu ayakkabılardan bahsedelim mi? Genellikle spor ayakkabısı veya iş botu giyiyorsanız her zaman ileriye bakan, hedef odaklı bir kişisiniz demektir. Gösterişli ayakkabılar ilgiyi üzerine çekmekten korkmayan bir insanı işaret eder. Topuklu herhangi bir şey giymek tek bir anlama gelir. Yenilmez bir özgüven. Her gün aynı ayakkabıyla geziyorsanız fakat o ayakkabılarınıza iyi bakıyorsanız siz gerçekten itinalı biri olmalısınız. Uçağa binme vakti geldi. Uçma korkunuz var mı? Eğer öyleyse bahse girerim, kontrolün sizde olmasını tercih ediyorsunuzdur. Öyle tipler genellikle havada on binlerce fit yukarıda olmaktan ve uçakta bir şeyler ters giderse hiçbir şey yapamamaktan hoşlanmazlar. Yılan korkusu vefalı ve sadık bir arkadaş olduğunuz anlamına gelir. Bir dakika, uçakta yılan mı var? <laughs> Herkesin önünde konuştuğunu düşününce ürperenler mükemmeliyetçilerdir. İşler plana uygun gitmeyince paniğe kapılmaya başlarlar. Karanlıktan korkmak, birinin yaratıcılığını ve örümceklerden korkmak da liderlik özelliğini gösterir. Nasıl? Palyaço mu dediniz? İnsanları okumaya yatkın olduğunuz anlamına gelir. Maske ve makyaj sizi korkutur çünkü ardındaki yüzü okuyamazsınız. Bu arada bu nasıl bir uçuş böyle? Pekala, gevşeyin. Bu uçakta örümcek, yılan ya da palyaço yok. Şuna bakın, kabin ekibi çikolata tavşanlar dağıtıyor. İlk önce kulakları yemek, pratikliğin ve geleneksel değerlerin işaretidir. Önce kuyruğunu yemek, standartlara uymayan bir şekilde hareket ettiğiniz anlamına gelir. Çikolata tavşanı bir anda parçalama eğilimindeyseniz, siz güdüleri başkalarına çok gizemli gelen, hırslı, coşkulu birisiniz. Bu arada nereye gidiyorsunuz? Dışa dönük insanlar her şeyin açık ve yeni insanlarla etkileşime girmenin kolay olduğu sahiller ve tatil bölgeleri gibi yerleri seçmeye eğilimlidir. İçe dönük insanlar ormanları ve dağları sever. Yalnız kalıp kendi içlerine dönebilecekleri zamanı ve alanı bulabildikleri yerlerde kendilerini daha güvende hissederler. Gideceğiniz yere vardınız ve otelinize yürüdünüz. Tuvaleti kullanmanız gerekiyor. Tuvalet kağıdının nasıl asılı olmasını seversiniz? Kağıdı alttan almayı tercih ediyorsanız siz daha ziyade itaatkar ve başkalarının fikirlerini dinlemeye hazır birisiniz. Tuvalet kağıdını üstten alıyorsanız baskın bir karaktere sahipsiniz demektir. Üstünüzü değiştirseniz iyi olur. En sevdiğiniz rengi mi giyeceksiniz? Beyaz, sistemli, düzenli ve kendine güvenen insanlar içindir. Kırmızı, gerçekten azimli bir kişi olduğunuzu gösterir. Edilgen bir şekilde oturmaktansa harekete geçmeyi seversiniz. Pembe sevenler ilgi arayan, çekici, şefkatli ve hassas bireylerdir. Turuncu, rağbet gören ve biraz çocuksu, güçlü kişilerin rengidir. Sarı, yaşamın değerlerini bilen, yaratıcı düşünceye sahip kişilerce sevilir. Yeşil, dürüstlüğe önem veren, değişimi sevmeyen ve dengeli bir hayat sürmeye meyilli cana yakın insanların en sevdiği renktir. Mavi, mantıklı, merhametli ve bilge ruhların işaretidir. En sevdiğiniz renk morsa, siz hazır cevap, yardımsever ve gururlu birisiniz. Siyah, bağımsız ve ciddi bir karakteri gösterir. Çantanızı boşaltma zamanı geldi. Şu çorap çekmecesine bir bakalım. Çekmece dağınıksa bu sizin düzensiz bir insan olduğunuz anlamına gelmez. Şaşırtıcıdır ki ayrıntılara en fazla önem veren insanlar çorap çekmecesinin düzenine en az ilgi gösterenlerdir. Ben de olsam evcil hayvanımı çok özlerdim. Benim gibi köpek sahiplenmeyi seven dostlarım, araştırmacılar bizim çoğunlukla dışa dönük, özenli ve coşkulu insanlar olduğumuzu söylüyorlar. Kediciler daha içe dönük ve biraz sinirli olma eğilimindedir. Kendilerine çok zaman ayırmaya ihtiyaç duyarlar. Sanırım evcil hayvanlarına benziyorlar. Köpekleri tercih edenler yerine getirilmesi kolay görevlerde iyiyken kedi sahipleri yaratıcılıklarını göstermeleri gereken işlerde daha iyidir. Dediklerine göre tavşanı olanlar evcil hayvan sahipleri arasında en içe dönük olanlarmış. Bunlardan herhangi biri size uyuyor mu?
Mideniz gurulduyor. Yemek yeme zamanı geldi. Otel menüsüne bakıyorsunuz ve oradaki tüm dil bilgisi hataları sizi rahatsız ediyor. İşte bu içe dönük bir insan olduğunuzun kesin delilidir. Dışa dönük insanlar gramer açısından doğruluğa pek fazla dikkat etmezler. Oysa içe dönük insanlar başkalarını hatalarına göre yargılarlar. Demek ki siz içe dönük bir insansınız çünkü buna katlanamıyorsunuz. O yüzden bir şeyler yemek için dışarı çıkıyorsunuz. Yerel bir Meksika restoranı sizin için harika bir seçim. Burrito yemeyi seviyorsanız macera sizin göbek adınız. Duygularınızı göstermekte zorlanmıyorsunuz ve rutin işlerle uğraşmak sizi zorluyor. Nachos, dürüstlüğe önem veren ve yalnız çalışmayı tercih eden çekingen insanların en sevdiğidir. Bir takımda çalışmayı sevenler genellikle quesadilla yerler. Bu kişiler lider değillerdir ama samimi bir ortam yaratan arabulucu insanlar olurlar. Taco düşkünleri işkolik olabilirler ama kendini işe adayan insanlardır. Tatlı olarak ne yersiniz? Kurabiye, çikolata parçacıklı kurabiye sevenler dünyamıza huzuru ve düzeni getirenlerdir. Zencefilli kurabiye tutkunları nasıl iyi zaman geçireceğini bilen gözü pek liderlerdir. Sandviç kurabiyeler, nefes kesici hikayeleriyle her zaman ilgi odağı olan hayal gücü kuvvetli tipler tarafından tercih edilir. Şekerli kurabiyeler, eski yöntemlere meydan okuyan ve aynı anda birçok görevi yerine getirme konusunda başarılı bir kişiliği ortaya koyar. Kurabiyelerdense krakerleri seven biriyseniz o zaman siz nostaljik bir tipsiniz. Şimdi de geldiğiniz yerdeki sevdiğiniz birine bir kartpostal yazıyorsunuz. Hadi sizin şu el yazınıza bir bakalım. Kelimeler arasındaki büyük boşluklar kişisel alanınıza ve özgürlüğünüze düşkün olduğunuzu gösteriyor. Bütün harfleri ve sözcükleri sıkışık bir şekilde yazmak daha ziyade girişken biri olduğunuz anlamına geliyor. İmzanız sağ eğikse büyük olasılıkla yeni insanlarla tanışmayı seviyorsunuzdur. Sola eğim içe dönüklüğün ve baskılamanın bir işaretidir. Yuvarlak harfler yaratıcılığı gösterirken sivri harfler zekayı ifade ediyor. Son olarak ilk adınızı açıkça yazıyorsanız ve soyadınız kargacık burgacık yazılmışsa bireycisiniz. Eski geleneklere bağlı değilsiniz. Açık bir şekilde yazılan bir soy isimse bunun tam tersini anlatıyor. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.